Yemekteyiz başlıyor. Evet, ekran başındaki sevgili seyircilerimiz, yarışmamızın 3. gününde Burak Bey var. Merhaba Burak Bey, nasılsınız?
Merhaba Çağla Hanım, ben iyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkürler. Bugün sizin gününüz ve ne düşünüyorsunuz? Heyecan var mı? İddialı mısınız?
Evet, heyecan var. Aynı şekilde iddialıyım da.
Peki, iyi şanslar o zaman. Yarışma başlasın.
Hoş geldiniz Burak Bey.
Hoş buldum dış ses.
Birazdan bir dakikanızı başlatacağım ve bütün alışverişlerinizi yapmanız gerekiyor Burak Bey.
Biliyorum dış ses.
O zaman başladı. Burak Bey, iddialı mısınız?
Evet. Pırasa alacağım.
Yapacağınız yemeklerden emin misiniz?
Evet, eminim.
Peki diğer yarışmacılardan hangisi daha başarılı sizce?
Mahmut Bey başarılıydı. Yani sadece makaronda sıkıntı vardı. Yelda Hanım çok başarılı değil bana göre.
Peki sizce Bahar Hanım ne yapacak herkese bu kadar gömdükten sonra?
Bilmiyorum, Bahar Hanım'a pek güvenmiyorum ben.
Demek öyle. Burak Bey, son 20 saniyeniz var.
Tabii. Başka ne alacaktım? Patatesimi aldım, pırasamı aldım, tavuğumu aldım. Balığımı, şu balığı da alayım bari. Ay, biraz sığmıyordu. Kalmadı yer. Şunu da şöyle kapatalım. Hı.
Zamanınız doldu.
Tamam. Benim Burak Bey hakkında konuşmam gerekirse ilk olarak Burak Bey iyi bir insan. Çok kibar bir insan ve yemekleri de yapabileceğini düşünüyorum. Ama yemekleri neden yapar? Çünkü yemekleri kolay. Burak Bey'de yemekte bir başarısı yok Burak Bey'in bence. Ama yemekleri başarabileceğini düşünüyorum. Çünkü yemekleri kolay bence.
Evet, şahsen ben Burak Bey hakkında çok olumlu şeyler düşünüyorum. Seçtiği yemekler çok zor ve kendisi de başaracaktır. Zaten yemekte de ona biraz böyle iyi davranacağım ve ona birazcık yürüyeceğim. Çünkü belki sevgili oluruz. Bilmiyorum artık. Tabii o bana çıkma teklifi ederse oluruz. Neyse, ben ona şu anlık bir şey diyemeyeceğim. Başarır bence.
Evet, Burak Bey iyi niyetli bir insan. Ama yemeği yapamaz. Ben yemeğini yapabileceğine inanmıyorum. Başaramaz bence.
Evet Burak Bey, alışverişinizi tamamıyla yaptınız mı?
Evet, yaptım dış ses. Şimdi malzemelerimi dizeceğim.
Dış ses daha nasılsın?
Ben iyiyim Burak Bey. Siz nasılsınız? Heyecan var mı?
Yani biraz var.
Peki kimler sizi gereksiz bir şekilde eleştirir?
Bahar Hanım çok eleştirir ya.
Haklısınız. Bahar Hanım çok gereksiz bir eleştiride bulunuyor her zaman. Neyse siz onları yerleştirin.
Aynen.
Sonra gelelim geri.
Hı hı.
Burak Bey şu an yemeğinize ne yapıyorsunuz?
Şu an pırasamı pişiriyorum. Makarnam kaynıyor. Balığımı da fırında pişirdim. Soğumasın diye fırında bekletiyorum.
Yani her şeyiniz hazır. Erkenden hazırladınız sanki.
Evet.
Eliniz de çabukmuş.
Teşekkür ederim dış ses.
Çağla Hanım da geldi.
Evet. Şunu da şöyle koyayım. Hoş geldiniz Çağla Hanım.
Hoş bulduk. Yemek nasıl gidiyor?
Gayet güzel gidiyor.
Alışveriş nasıldı? Eksik var mı?
Hayır, yok.
Peki, şu an yemeklerine ne yaptın?
Pırasamı pişiriyorum. Makarnam da burada kaynıyor. Balığımı da pişirdim. Ve şu an fırında bekletiyorum ki soğumasın.
Oo, daha çok vaktiniz varken hepsini yapmışsınız. Tatlı zor mu?
Tatlı bilmiyorum ya. Zorlayabilir <laughs> belki.
Ama zaten zamanınız çok. Bence yetiştirirsiniz. Evet. Yemekleriniz tamamen hazır mı Burak Bey?
Evet, hazır.
Peki, o zaman sunuma başlayabilirsiniz.
Tabii.
Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şu ortadaki ne? Patates salatası yapmışsınız. Ne gerek vardı? Menüde öyle bir şey görmedik biz.
Zamanım arttığı için yaptım.
Demek zamanınız da arttı. Umarım her şey güzel olmuştur.
Güzel güzel, merak etmeyin.
Peki, tadımlar yapıldığına göre artık yorumları alabilir miyiz?
İlk ben başlamak istiyorum Çağla Hanımcığım. Burak Beyciğimin yemeği ne bileyim, balıklı makarna. Balığı zaten sevmem. Makarna güzel ama. Ellerinize sağlık Burak Beyciğim. Afiyet olsun.
Ben devam edeyim. Ben beğendim. Yani idare eder. Güzel olmuş gibi.
Size de afiyet olsun. Ben devam edeceğim. Ben çok beğendim. Balıklı makarna mükemmel olmuş.
Şahsen sen dün benim bütün yemeklerimi beğendin. Oysa ben daha güzel yapmıştım. Seninkiler de güzel. Ben de beğendim. Yani zaten bak, balık benim favorimdir her şeyde. Tatlı olarak bile balık koysalar yerim, şekerli balık. Çok güzeldi.
Afiyet olsun hepinize.
Ben de yorumlayayım. Ben de balığı çok severim. Makarnayla ayrı bir güzel oluyor tabii. Siz de zaten bu yemeği çok güzel yapmışsınız. Tam yerinde olmuş yani. Ellerinize sağlık.
Size de afiyet olsun Çağla Hanım.
Evet, yemekleri tattığımıza göre, hatta bitirdiğimize göre artık yorumlayabiliriz. Buyurun İsmet Bey, siz dinliyoruz.
Teşekkürler Çağla Hanım. Ben bayağı beğendim. Güzel. Harika olmuş yemeğin tadı. Patatesli pırasa güzel olmuş. Daha deminki yemek hatırlamıyorum ne verdim. Tamam ama bu güzel olmuş. Ellerinize sağlık. Afiyet olsun.
Mahmut Bey, siz devam edin.
Tabii devam edeyim. Öncelikle pırasa en sevmediğim yemektir.
Tabii.
O kadar söyleyeyim yani. Patates zaten hiç güzel olmamış. Zaten patates salatası varken böyle bir şeye ne gerek var? Neden salata yap?
Patates salatasının tadına bakmadınız. Yemeğin hepsini de bitirmişsiniz ama efendim ne diyorsunuz ya?
Al, yedim.
Tamam.
Hiç de güzel değildi. Herkesin tabağını bitirmesine karşıyım ben. Şahsen. Yani kimse yemez bu yemeği. Pırasa zaten hiç güzel değil. Siz yapamamışsınız ya da.
Yo, ben yedim.
O senin sorunun kardeş.
Tamam, sizin de yorumunuzu aldığımıza göre Bahar Hanım siz devam edin. Şahsen ben pırasaya çok bayılırım. Özellikle Burak Bey'in yaptığı pırasaya daha bir bayıldım. Patates de aynı şekilde öyle. Ama salatayı ben yemek istiyordum Burak Bey. Biraz daha var mı acaba?
Maalesef Bahar Hanım.
Neyse, ben bayağı beğendim yani. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. Sıra artık bana gelsin, hiç bana gelmedi de. Ben patates pırasa uyumu der susarım. Harika olmuş Burak Beyciğim.
Susun o zaman Yelda Hanım.
Aa, karışmasanız mı acaba siz Mahmut Beyciğim?
İnsan sevdiğine karışır be Yelda Hanım.
Hepinize afiyet olsun o zaman.
En başta da Yelda Hanım'a.
Ay teşekkür ederim. Size de afiyet olsun Mahmut Beyciğim.
Peki siz yorumlarınızı yaptığınıza göre artık ben devam edeyim. Ben beğendim. Pırasayla, yani pırasayı iyi pişirmişsiniz. Aynı zamanda patates de tam kıvamında haşlamışsınız. Gayet güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Size de afiyet olsun Çağla Hanım.
Evet, artık tatlılarımızı yediğimize göre yorumlamaya başlayabiliriz. Buyurun Bahar Hanım. Ben başlayayım. Çok güzel, çok tatlıydı. Aynı sahibi gibi.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Çok güzeldi.
Afiyet olsun tekrardan.
Şahsen. Bakın bence güzel olmamış ya. Ben beğendim.
Size de afiyet olsun. Ben şunu söylemek istiyorum. Beğenemedim. Şekeri çok az. Bir de Burak Beyciğim, içeceği siz mi yaptınız yoksa aldınız mı? Aldım Yelda Hanımcığım, aldım.
Ya da hanımcığım boş verin siz ya.
Değil mi, değil mi Mahmut Beyciğim?
Evet, artık sıradaki İsmet Bey, sizin de yorumunuzu alalım.
Ben de çok beğenemedim. Çünkü ne bileyim beğenemedim işte. Boş verin, beğenemedim. Afiyet olsun hepinize.
Ben de söyleyeyim, ben gayet beğendim. Gerçekten renkli profiteroller tam yani sizin yapmanızı bekliyorlarmış sanki. Gayet güzeldi. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun size de.
Artık puanlamaya geçebiliriz.
Bence de geçelim.
Evet, ilk ben puanlayacakmışım Burak Beyciğimin yemeklerini. İlk olarak yemekleri beğendim. Sadece tatlı biraz sorunluydu. Böyle şekeri falan azdı tatlının. Sonra içeceği kendi yapmamış Burak Beyciğim. Çok şey olamadım tabii, emin olamadım. Bu arada Mahmut Beyciğimin yemekleri de daha güzeldi. Ben o yüzden puanımı hemen belirledim. Burak Beyciğime 7 puan veriyorum. Bence Burak Beyciğim için ideal bir puan.
Yemekler gayet güzel olmuştu. Ama Burak Bey güzel değil. İyi bir çocuk değil bence. İyi gibi davranıyor. Değil. Ben direkt anlarım. İnsan sarrafıyım da. Neyse puan vereyim artık. Şöyle de biraz kötü yazacağım. Buna layık çünkü. 4 verdim ben. Benden önce sanırım Yelda Hanım puanladı. Onunkine bakayım ne vermiş. Demek 7. Ziyan etmiş puanını. Hiç o kadar verilir mi?
Evet, şimdi ben puanlamamı yapacağım. İlk olarak ben çoğu şeyi beğendim. Orada beğendim, beğenmediğimi söylemem çok da ilgilendirmiyor kimseyi. Ama ben çoğu şeyi beğendim. Tatlıyı çok beğenemedim ama yalan yok. Bir de Burak Bey ne bileyim çok irrite ediyor insanı ya. Sinir bozucu bir adam. Neyse. Çok şey etmeye gerek yok bence. Ben o yüzden 8 puan veriyorum. Elinin lezzeti var adamın şimdi. Yalan yok.
Evet, ben şimdi puan vereceğim. Burak Bey bütün yemekleri çok güzel yapmıştı. Bizi de çok güzel ağırladı. Yani misafirperverliği %1 milyon. Çok iyi, çok beğendim. Zaten kendisi de çok güzel bir insan bence. Bu yüzden ben ona Bir dakika. 1, yanına da 0. 10 veriyorum. Tam 10 puanı hak ediyor. Hatta 100 verilse 100 verirdim. Ama öyle bir puan veremiyorum. Ben yine de gönlümden ona 100 puan gönderiyorum Burak Bey. Bütün herkes puan verdi. Şimdi sıra bende. Bence Burak Bey gayet güzel yemekler yapmıştı. Tatlısı da bir o kadar güzeldi. Sadece içecek seçimi biraz yanlıştı diye düşünüyorum. Ya da işte yemeğin yanında da farklı bir içecek konulabilirdi. Sadece tatlı için içecek koymuş. Bunun için puan kıracağım. Başka diğer şeylere bakınca gayet güzeldi. Konuşma tarzı, tavrı gayet iyiydi. Puanımı şöyle yazayım ben hemen. Tamamdır.
I'm so hot.